Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. The Last of Us Part iki kaldığı yerden dokuzuncu bölümden devam ediyor. Karşıda görüyorsunuz mavi yazılı T V istasyonu var. Oraya gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Sen olmasan bunlarla nasıl baş ederdim bilmiyorum. Bak sen. O, o da neydi lan? Bir tuzağa girdi.
Mayın mı?
Neye girdi?
Tuz.
Patlayıcı tuzaklar. Yürüdüğün yere dikkat et.
Eyvah. Yandık. Şimdi bunların aralarından geçmemiz lazım bir de yani. İşin yoksa şimdi bunların aralarından geç. Geçmiş olsun. Umarım geçeriz yani. Geçmiş olur. Ellie ve Dina. Şimdi sessizce öldürmeliyiz. Lan görmedim be. Görmedim. Neyse devam et. Görmedim lan. O kadar da şey ki yani. Vallahi görmedim ya.
Ha siktir.
Tamam, sıkıntı yok. Devam.
O, o da neydi lan? Bir tuzağa girdi. Neye girdi? Patlayıcı tuzaklar.
Tuzağa girdi, tuzağa.
Yürüdüğün yere dikkat et.
Her yerde var. Lan az önce neydi öyle ya? Bak şurada şurada bak. Şunu görüyorsunuz değil mi? Gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. La gelsin bırak gelsin bırak gelsin. Ben vurmadan hallettim bak. Mis. Başka bir var mı? Yok.
Tamam.
Şuraya çekecektim onları da. Bak bunları kullanabiliriz aslında. Şurada bir E yazısı çıkmıştı da. Heh şu. Aldık. Aldık. Burada bir şey var mıydı? Yok. Yok. Yoktur herhalde ya. Yoktur. Gidelim.
Var ya. Önümüze bakmalıyız, bakmalıyız. Önümüze. Dikkat etmeliyiz.
Nereye gidiyorsun?
Bir dakika bekle.
Bir şey vardır diye tahmin ediyorum da. Of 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 çok iyi be. Manyak herifler. Neler neler çizmişler.
Kurt var mıydı?
Hiç görmedim ama bilemiyorum.
Gidelim.
Bence buradan aşağı inmeliyiz.
Hadi inelim o zaman.
Oh, Ellie?
Aşağı in dedi, indi.
Siktir. İyiyim. Hadi.
Kimse yok. Güzel. Şuraya gideceğiz.
Leah denilen hatun. Vardığımızda çoktan gittiyse ne olacak?
Şu an bunu düşünmek istemiyorum.
Çok uzak yerlerinden biraz geçme aracı. Köyler konser işimizi görebilir.
Evet, akıllıca olur. Hı, muhtemelen birkaç serseri de arada kaynar.
Hey, bak.
Sence bu kim olabilir?
Ha, sevgisini hissetmemizi isteyen biri. Sence kurtlarla alakası var mıdır?
Bilmiyorum.
Bence biraz fazla tuhaf.
Şuradan devam ederiz. Oo. Burada öldürmüşler ama ya bunları. Almışlardır yani bunların hepsini.
Ah siktir.
Teçhizatlarını.
Bunlar vurulmuş.
Baksana.
Vurulmuşlar.
Tommy'nin bu.
Aa, Tommy'nin atı. Tommy vurulmuş.
Ah. Hastalıklılar feci parçalamış.
Tommy buralarda bir yerde olmalı. Almışlar. Bırakırlar mı abi bize? Dina?
İyi misin?
Evet, pardon. Sadece kokudan.
Tamam.
Haydi kızlar. Gidelim.
Sanırım yayan gitmiş.
Evet. Biz de gideceğiz o zaman.
Devam edebilir misin?
Haydi.
Evet, iyiyim. Lütfen.
Bu şehir nasıl böyle mahvolmuş? Boston böyle değildi, değil mi?
Çünkü Boston'da böyle bir iç savaş yoktu. Ateş böcekleri bu tür bir direniş göstermedi.
T V istasyonunu gördün mü?
Şurası da ne?
Evet, şu tarafta.
Oha! Daha çok ceset.
Yok artık.
Yine kurşunlanmış cesetler.
Buraları temizleye temizleye gitmişler.
Tommy kesinlikle buradan geçmiş. <sighs> Sağlam barikat. Tamam, peki. Buradan değil.
Evet değil. Baş, başka yerden. Şuradan.
Dur! Tuzak teli.
Az daha var ya sağdan.
Sağ ol.
Her yerdeler.
Evet.
Hastalıklılar içindir.
Evet. Bence de.
Yine de yanlış bir adım attın mı?
Şuraya bir bakalım ama.
Evet, dikkat edelim.
Ölürüz. Şurada bir şeyler var mı? A, va- varsa da alacağım diyecektim de. Bu da ne? Aa bak buna ihtiyacımız vardı işte. Buna gerçekten ihtiyacımız vardı. Ama evet yapabiliriz. Hala var. Geliştirebiliriz. Harika. Bunu geliştirdiğimiz iyi oldu. Daha iyi olmalı. Artık silah tepmesi aza indi. İhtimali. Hayır, hayır. Geri gel. Lootlayabileceğim bir şey zannettim anlık. Geri gel. Refleks olmuş artık E tuşu. Bir şey mi vardı orada? Bana mı öyle geldi? Şöyle geçerken yok. Haydi kız. Gidelim.
Her yere tuzak yerleştirmişler.
Evet.
Bunca tuzak varken buraya geleceklerini sanmam.
Öyle umalım. Bu uzun çimler beni çok geriyor.
Şuradan.
Evet, görmesi epey zorlaşıyor.
Beni de. Beni de fazlasıyla geliyor. E buraya kadar geldik yani buradan nereye geçebiliriz acaba? Dina bir şey söylemeyecek misin? Şuradan. Evet. Buradan. Hadi bir şey olmalı burada. Bir şey olmalı. Bir şeyler olmalı. Yürüyemiyor. Ayakları yok.
Evet, iyiyim.
Şunun şifresi ne acaba? Üç haneli. Bakalım mı? Buranın şifresi ne? Şunu geliştirebiliriz ama. Yes. Yes. Burada bir şey olmalı. Dur bakalım buraya şifre olmalı burada. Evet. Ama bu olabilir mi ya? Yani burada o şifreyi nasıl anlayacağız ki? E bu şifre nerede acaba? Ne acaba bunun şifresi ya? Şifresi? Buranın şifresi ne olabilir yani? Tamam. Yani belki de buradadır. Şifrenin telefon numarasının son altı hanesi olarak belirledim. Bak. Son altı hanesi. Onu bulmuştuk. beş yüz elli beş sıfır bir kaçtı? beş yüz elli bir sıfır beş sıfır bir beş yüz elli beş sıfır bir beş yüz elli beş sıfır. Nereden bul nerede bulmuştuk onu biz? beş yüz elli beş sıfır bir. Şurada içeride galiba. Bir dakika şurada. beş yüz elli beş sıfır bir. Nerede o pano? beş yüz elli beş sıfır bir otuz üç. Evet. elli beş sıfır bir otuz üç. elli beş sıfır bir otuz üç. Haydi bakalım. elli beş sıfır bir otuz üç. otuz üç. Yes.
Ah siktir. İşe yaradı.
Yaradı tabii lan. Yaramaz olur mu? Neyse gidelim hadi. Alamadık. Onu da alamadık.
Ama şu karşıya geçebilmeliydik. Oraya nasıl geçeceğim? Şuradan karşıya geçemem yani. Şuradan mı? Yok. İçeriden olmalıydı diye düşünüyorum ya. Şu karşıya bizim geçebilmemiz gerekiyordu ya. Bizim karşıya şu an geçebilmemiz lazımdı yani. Neyse gidelim ya. Demek ki burada bizim işimiz yokmuş. Şuradan. Evet evet. Buradan. Değilmiş. Oradan değilmiş kardeşim. Oradan değilmiş. Vallahi çıldıracağım beni ya. Vallahi çıldıracaksınız beni ya. Bir dakika, o kasanın şifresini aldık mı? Şuradakileri aldık değil mi? Dur dur dur. Almışız, tamam. Aldıktan sonra sevlemiş. İyi. En azından görmüş olduk. Harika oldu. Bak burada da sıkıntı var.
Her yere tuzak yerleştirmişler.
Ya her yere ama ya.
Bunca tuzak varken buraya geleceklerini sanmam.
Öyle umalım.
Şuradan geçsek iyi. Çünkü bu... Aa, şuradan geçeceğiz.
Bunlardan biraz daha var.
Ah.
Şu bandajları kullanamıyoruz bak. Ekstra şunu da aldığın ölümcül hasar seni öldürmek yerine düşük sağlıkla hayatta bırakır. Böylece kaçma fırsatı sunar. Güzel. Bak bu iyi oldu. Şuradan buradan mı? Buradan. Değil. Oradan. Hayattaki seçimlerim işte. Oo, az daha. Az daha. Şuradan devam. Hayattaki seçimlerim. İki şık arasında kalıp olmayanı, doğru olmayanı tercih etmek. Ee, iki yerde de burada şey var.
Televizyon istasyonu orada.
E tamam da. E tamam orada. Ben de görüyorum orada olduğunu.
Bence biz buradan geçemeyiz.
Evet. Diğer taraftan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak? Bence buradan geçemeyiz. Nereden geçen başka? Burayı gösteriyor abicim. Ama burayı gösteriyor Ellie. Bir dakika ben şurada tamam. Aç, böyle açacağız yani. Yapacak bir şey yok abicim. Başlarım lan senin.
Siktir. Orada kal.
Of.
Bu merdivenlerde tel var.
Patlatabilir misin?
Burada değil.
Burada değil. Ama şurada olabilir. Şuradan şunu kullanacaktım. Yer değiştirecektim.
Şu an fazla dikkat çekiyoruz.
Lan yanlış mı yaptık?
Belki Leah bize gelir.
Evet.
Abi bu oyunun bu dinamiklerini bir çözemedim ya.
Ya da pusu kurmuş bekliyorlardır.
Gerçekten çözemedim arkadaşlar. Yani kötü oynuyorum evet.
Öf, şuraya girmem gerekiyor.
Yandan. Yandan abicim yandan. Vallahi çıldıracağım ya. Girin artık şu T V istasyonuna.
İşte orada.
Geldik.
Eğil.
Eğil. Eğil mi?
Boş gibi.
Yemezler. Giriş gördün mü?
Henüz değil. Belki tırmanabiliriz.
Geldik.
Ah siktir.
Ah, vahşice. Tommy mi yapmış?
İçeri girelim.
Bence de. Haydi. Ama nereden? İçeri gireceksin de nereden gireceksin? E, Ellie. Nereden gireceksin içeri? E peki bir dakika. Ha şuradan ya. Tamam. Oo, kimse yok.
Siktir. Dikkat et.
Ne oldu? Ne oldu lan? Aa, bir dakika. Değiştirmeye gerek yok onu. Hastalıklar var. Şey, adamlar var. Yok kimse. Devam. Oo, of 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 of, harikasın sen ya. Harikasınız ya. Alamıyoruz onu. Dur bakalım, şuradan yapamıyoruz onu. Ee buradan. Ulan. E nereden? Şuradan mı? Birileri yok.
Siktir.
Ne oldu?
Bu kesinlikle Tommy'nin işi değil.
Aa, bir dakika. Şuna bakar mısınız?
Bunu kim yapmış?
Bilmem ki. Ama mesaja benziyor.
Bu yeni olmuş.
Evet.
Sence hala buradalar mı?
Umarım hayır. Ama gözlerini dört aç.
Her an burada olabilirler. Biz de şu mermide kalalım. Her şey olabilir burada. Bir dakika şimdi. Yok. Tuzak da olabilir. T V istasyonu. Şuradan devam.
Beni izle.
Harika. Oo, çok iyi be. Üç mermi mi alıyordu bu?
Bir dakika. Ha, yapamıyoruz. Bandajı alamıyoruz.
Hadi Ellie, gidelim.
Gideceğiz de bir dakika. Şuraya doğru devam ediyoruz işte. Öyle. Ulan bu sessizlik hiç iyi bir şey değil ama ya. Hayır alamet değil yani bu sessizlik. Ben hiç... Gidelim de. Haydi yürü. Nereden gideceğiz lan? Buradan. Aa, buradan geldik ama.
Siktir.
Bir ceset daha var. Hoşuma gitmedi. Fazla açıktayız.
Şuradan mı?
Tamamını aramamız lazım. Leah'yı bulmalıyım.
Lütfen dikkat et.
Tamam, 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 tamam.
Adımlarına dikkat et.
Sen de gelecek misin? Hayır ya Ellie git çık sen. Şu kapıyı açayım arkadan ama. Aa, o da geliyor. O da gelmesi lazım. Ben buradan açamam kapıyı. Burada askerleri vurmuşlar ya. Tommy'nin iş... Aa, arkadaşlar. Yeni bir silahımız oldu. Pump action. Pompalı. Yes. Yeni silah. Severim. Pompalıyı severim. Affetmem. Hadi gidiyoruz. Yeterince. Haydi bakalım. Dörde bastığın zaman şunu şöyle yapıyorsun. Şunu dörde basıp tutuyorsun. Tamam, güzel. Bire basıyorsun. Vay.
O da ne?
Ses, sesleri duydunuz mu? Şurada bir not var.
Oo, bize fazladan mermi verdiğine göre burada fena parti olacak ha. Partiler bizi bekler. Leyla ile Mecnun. Şuraya bir bakalım mı? Bu kim? Lea.
Bu
Lea mı?
Leah.
Lea. Bu öldürmüşler Lea'yı.
Emin misin?
Eminim.
Galiba evren ölmesini çok istemiş ha?
Yapma be.
Üstünde bir şey yok.
Dina.
Hı.
Hepsi burada.
Dur biraz. Burası Jackson'a yakın.
Yani
Yüzlerindeki sırıtışa baksana.
Abby ile Owen.
İşte bu.
Abby.
Joel'u öldüren kadın.
Onun fotoğrafını alsan yeterli.
Üç öldü değil mi?
Üçü öldü.
Siktir.
Evet, gitmemiz gerek.
Evet. Benim de bölümü sonlandırmam gerek. Evet, bir sonraki bölümde tam da burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.
Yani Leah ölmüş. Ne hissediyorsun?
Onunla konuşamadığımız için öfkeliyim.
Ben de.
Evet. Ama Joel'a zarar vermedi. Onu zorla konuşturmak doğru olmazdı ki.
Joel'a işkence etmek için onca yol kat etti. Sopayı onun tutmaması umurumda değil.
Anladım.
Saklanacak bir yer bulalım mı? Eşyalarına bakarız.
Kesinlikle. Merkeze doğru gidelim. Güvenli bir bina bulalım.
Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.